Merhaba, ben size bugün boyun problemleriyle ilgili egzersizleri anlatmak istiyorum. Boyun sorunları toplumda oldukça yaygın görülen ve kişilerin yaşam kalitesini oldukça etkileyen sorunlardan bir tanesi. O yüzden egzersizlerimizi de kolay yapabileceğimiz ve sürekli yapabileceğimiz türde seçmemiz önemli. Şimdi normal şartlarda oturduğumuz yerde postürümüzü, duruşumuzu düzelterek normal orta hatta boynumuzu tutacağımız şekilde birinci basamakta eklem hareket açıklığı egzersizlerimizi çalışacağız. Burada sabit hatta duracağımız şekilde önce başımızı öne doğru eğeceğiz. 5'e kadar sayacağız. Daha sonra tekrar nötral hatta, yani orta hatta döneceğiz. Daha sonra sol tarafa doğru çevireceğiz. Veya sağ, artık hangi açıdan rahat ederseniz. Yine 5'e kadar sayacağız. Orta hatta geleceğiz. Yine sağ tarafa çevireceğiz boynumuzu. Yine 5'e kadar sayacağız. Geriye doğru bakacağımız, tavana bakacağımız şekilde eklem hareket açıklığımızı tamamlayacağız. Eklem hareket açıklığı içerisinde boyuna özel olarak olan rotasyon dediğimiz 360 derece açıyı tamamlama egzersizlerimiz de var ama ileri yaş bireylerde, dar kanalı olan kişilerde, iç kulak kristallerinin hareket ettiği baş dönmesi olan kişilerde rotasyonel dediğimiz bu çevirme postürünü tamamlamayı çok önermiyoruz. Kişi bazında egzersizlere eklemeler yapılabilir. Boyun egzersizlerinin ikinci aşamasında kuvvetlendirme programı gündeme gelecek. Burada da izometrik egzersizler dediğimiz eklem hareket açıklığının ortaya çıkmadığı ama kaslarımızın boyunun eşit olarak kasıldığı bir kuvvetlendirme programı yapıyoruz. Burada temelde özellikle dikkat etmemiz gereken bu egzersizleri tamamlarken nefesimizi tutmamamız gerektiğini iyi bilmemiz lazım ve kasılma süresinin iki katı kadar da dinlenme süresi tanımak gerekir kaslara. Burada da şimdi Hilal size izometrik egzersizleri nasıl yapacağımızı tamamlayacak. Yine öne doğru iteceğimiz şekilde 5'e kadar sayıyoruz. Daha sonra serbest bırakıyoruz. Burada önemli olan başımızı elimize dayayacağımız şekilde bir hareketi tamamlamak ve hareketi tamamlarken de herhangi bir açı ortaya çıkarmamak. Yani başımızı öne doğru eğeceğimiz şekilde bir egzersizi tamamlamak değil, daha çok nötral pozisyonda dik duruş ve orta hatta olacak şekilde boynumuzu itmek. Burada hissettiğiniz açı ensenizin kökünden sırt içinize kadar bir kasılma alanının olması gerekecek. Diğer planlarda da tamamlayacağız şimdi egzersizlerimizi. Yine dış yana doğru iteceğimiz şekilde 5'e kadar sayıp bırakıyoruz. Diğer taraf aynı şekilde. Ve geriye doğru tamamlayacağız. Ensemize dayayacağız ellerimizi. Son egzersizi ve ilk egzersizi sırt üstü yatarak ve yüzüstü yatarak da yapabiliriz. Yani sırtımıza doğru elimizi dayadığımız zaman, sırt üstü yattığımız zaman aynı itme işlemini yastık üzerinde de uygulayabiliriz. Ama bu biraz daha ofiste, ev ve oturarak herhangi bir ekran karşısında da yapabileceğiniz egzersizler olduğu için oturarak tamamlayacağınız egzersizleri bir bütün olarak yapmanız önemli.